Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyorum? Cuphead bitirme serimize devam ediyoruz. Oyunu bitirmeyen dünyanın en zor oyunlarından biri yazdığım oyunu bitirme serimize devam ediyoruz. Hadi girelim. Bu arada ben ilk iki bölümü bir videoda yaptım. Video biraz kötü oldu, ben de yapmadım. Zaten ilk ikisi çok kolay. Neyse hadi bakalım. Neyse ya şunu. Ya bu arada bunu gidip eğer kısa sürerse şey yapmayı deneyeceğim. Bunu da oynadım bu arada. O yüzden altınlar yok. Normal bu şu an boss bölümü değil de şey bölümü. Altın oyunda oyunu kolaylaştırmak için olan bazı şeyler var. Bunları alabilmek için altına ihtiyacımız var. Altında bunlardan, bu bölümlerden elde ediyoruz. Şu an ben o bölümlerden birini hiç kimseye vurmadan bitirmeye çalışıyorum. Çünkü zaten normal bir şekilde bitiririm. Çok kolay. Hatta no damage gidiyorum. O kadar kolay bitiririm bak düşün. Hadi bakalım yürü yürü yürü. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Kolaydı. Vaa! Bakalım 1 dakika 30 saniye. Kısa. Çok kısa. O yüzden bir tane daha, o yüzden bir tane çiçek boss'una geçeceğim. Bak B artı yapmışım, P çünkü hiç kimseye vurmadım. Vursaydım bozulurdu. O yüzden P oldu. Neyse. Gel bakayım sen şuradan. Benim random basım yok mu lan? Ciddi olamazsın neyse. Neyse o zaman ben de altı kasarım. Niye? Benim random batım nasıl yok ya? Neyse benim şu. Neyse. Çarçık gel bakayım. Böyle iyi. Ultim biri var. Hadi bakalım çiçek boss'u gel bakalım. Cacnea Carnation yani gerçek adıyla Flowey. Gel lan Flowey. Yeneceğim oğlum seni ya. Obam. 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 Aa. Hop. Ulan yürü git. Obam. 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 Hadi. Pıçın. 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 Obam. Obam.
Hop. Hop hop. Gel lan. Hop. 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 Yes. Kolaydı. Çok hızlı bitirdim ya. Bir tane daha şeyde diğer oyun. 2 dakika mı sürdü lan? İkisini toplamı. Bakalım. Evet, 3 dakika sürmüş toplam. İkisi 2 dakika 43 saniyede 2 tane şey. 2 dakika 50 saniyeden kısa bir sürede, yani 52 dakika 2 dakikadan uzun ama 2 dakika 50 saniyeden kısa bir şekilde yaptım. Neyse bari bir tane daha boss yapalım da boş çok videoda boş boş olmasın. Çok kısa olmasın ya. Videoda yapmadığımlarımı yapayım bari. Aslında ilk iki boss yapayım ben. Şu daha güçlü diyordu bence. Aa. Gel gel. Hop. Hop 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 hop. Hop. Çok güzel. <coughs> Gelin. Git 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 git. Kapı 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 paça. Gel oğlum. Şimdi sen gel. Havuç. Bunu bence bir hop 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 hop. Çok güzel. Bu arada o hareketi e-spor, bu oyunun e-spor varsa eğer Türkiye'de e-sporda görünmez bir hareket yaptım. Biraz hesaplamalarla yaptım. Yine hala şu an 4 dakika falan oldu ya. Şu an hala süreyi düşünüyorum. Biraz uzun olmasını istiyorum. O yüzden iyi, bir boss daha geçeceğim. Mavi top gel oğlum. Mavi top gel oğlum. Uhu. Mavi top dediğime bakmayın. Gerçekten top ama mavi bir top yani adam. Benim suçum değil, adam mavi top. Bak, bakın mavi top adam yani benim suçum yok. Gel oğlum. Gel oğlum. Hop. Allah belanı. Hop. Hop. Ne yapıyorum ben ya? Hop, hop, hop. Hadi. Hadi. Hop. Hop hop hop. Hadi bitti be, hadi. Hadi. Hop.
Hop. Hadi. Hadi yeneceğim lan seni. Öl. Hop. Aa. Hem çok saçma hem de çok kötü oynadım bu arada. Normalde tek tek geçerim bunu. Zaten tek tek geçmişliğim var. Hem de çok kötü bir şekilde. Abi. Hadi yen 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 yen. Hop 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 hop. El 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 el. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Şuradan şöyle çek. Vur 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 vur. Hop. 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 Kolaydı. Yani bu kadar da kolay bir boss görmedim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.